Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeği çayın yanında yiyebileceğiniz bir tarife dönüştüreceğim. Böyle kek gibi, tatlı gibi çok güzel bir lezzet oluyor. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tarifime geçmeden önce beni nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi tarifime geçiyorum. Burada bir ekmeğe yakın, bir ekmekten birazcık az bayat ekmeğim var. Öncelikle doğrayarak tarifime başlıyorum. Şimdi ekmeğimizi dilimleyelim. Daha sonra küpler halinde keselim. Değişik ve güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Hem de bayat ekmekleri değerlendirmiş oluyoruz. Kanalımda birçok bayat ekmek tarifim var. Börekleri, böyle değişik değişik tarifler var. Onlara da bakıp onlardan da hazırlayabilirsiniz. Dilimlediğim ekmekleri kabıma alıyorum. Şimdi bayat ekmeklerin üzerinden bir su bardağı süt ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra kıvamına bakacağım. Az gelirse biraz daha ekleyebilirim. Şimdilik bir su bardağı ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 3 tane yumurta ekliyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Yarım su bardağı üzüm ekliyorum. Üzüm yerine damla çikolata da çok güzel oluyor arkadaşlar. Üzüm yerine damla çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi bütün malzemelerimizi bir karıştıralım. Bir su bardağı da süt koydum. Yarısını ilave ediyorum. Azar azar ilave edelim. Ne kadar kullandığımı sizlere detaylı olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Çayın yanına çok güzel bir tarif arkadaşlar. Bayat ekmeklerinizi lütfen bu şekilde değerlendirin. Lezzeti çok güzel oluyor. Şöyle birazcık daha dökeceğim.
Hepsini döktüm. Tam 2 su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Bu sefer tam kıvamında oldu. İyice karıştırdıktan sonra şimdi tepsimize dökelim. Tepsi olarak borcamın küçük olanını kullanıyorum arkadaşlar. 20 santimlik genişliği 20'ye 20. Şimdi kenarlardan ağrı iyice yağlayalım. Şimdi bayat ekmekli harcımızı şöyle bir karıştıralım. Kabımıza dökmeden önce. İyice karıştırdıktan sonra kabımıza alalım. Eşit şekilde tepsimize yayalım. Şu ekmekleri üzerine gelecek şekilde ters çevirelim. Piştiğinde üzeri daha güzel gözükür. Evet, işte bu kadar. Evet arkadaşlar, tarifimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Tarifimiz hazır arkadaşlar. Bir 5 dakika dinlendirip ön sıcaklığı geçtikten sonra servise hazır. Tarifimden büyük bir dilim alıp servis yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben iri iri dilimledim. İsterseniz daha küçük parçalara dilimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tarifim servise hazır. Şöyle de sizlere bir dokusunu göstereyim. Bir de sizler için lezzetine bakacağım. Şöyle bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, sizler için de lezzetine baktım. Daha çok tatlı yandırmış, üzümle de enfes bir uyum yakalamış. Mutlaka deneyin diyorum. Samimi olarak söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Gördüğünüz gibi içi de gayet güzel. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu ve bunun gibi pratik tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.